Erkan,
Onları
Sinirlenme abi,
Erkan.
<chuckles>
sinirlenme.
Abi şimdi konuşmama izin verecek misiniz yoksa yarrak gibi burada şey mi yapacaksınız?
Sinirlisin anlıyoruz.
Yok sinir bak sinirli sinirli değilim abi bak.
Orhan abi biraz gergin gözüküyorsun.
on sekiz milyon oradan alacak. Bir on iki ile bir on ya bir zırlama sikeyim senin bir tarafını bir zırlama ya.
Orhan abi transferin detaylarını sana yanlış vermiş.
Orhan abi arkadaşın yine kandırıyor bence seni ya.
Vallahi.
Abi sen bıkmadın mı bu adamın seni kandırmasından?
Ya şimdi bana bak, bana bak. Ben mi?
Sen de bakarsın.
Siz de o ye- siz, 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 siz de böyle yarrak gibi bakarsınız, tamam mı?
Ya bu sinirli ya. Bu çok sinirli.
Ondan sonra bana ondan sonra bana imzalı forma istersiniz. Şunu diyebilir miyim? Şu Twitter Twitter'daki Fenerbahçe tayfası abi bir çok komik, vallahi komik ya.
Çok gergin ya.
Bir tane futbolcu bir vallahi bir tane futbolcu geliyor amına koyayım, gören dese ki Şampiyonlar Ligi'ni aldı ya.
Çok gergin. Yani.
Abi siz niye bu kadar eziksiniz ya? Ben onu anlamadım.
Da millete ezikliyorsun ki abi.
Allah'ın Allah'ın öküzü. Allah'ın öküzü.
Sen dedin ki burada bir aydır, bir aydır dedin ki gelmeyecek, getirmiyoruz.
Ne diyorum? Ben öyle bir şey mi dedim?
Geldi mi abi? Dedin tabii abi.
Ben ulan öyle diyeni sikeyim.
Var benim şahitlerim de var.
Çıkar o zaman.
Şahitlerim de var.
Senin şahitlerini sikeyim. Senin şahidin Acun mu?
Abi sen niye gerginsin bu kadar?
Üniversite.
Gergin olma abi.
Abi.
Şahitlerim de var ya.
Bak benim bak bir dakika. Senin şahitlerini de sikerim.
Çok gerginsin abi. Gerek yok bu kadar ya.
Ya çok gergin abi ya.
Biraz adam ol. Tamam mı? Bak bak benim ağzımdaki
Tayyip dur ya. Dur.
Abi sakin ol, sakin.
söylemediğim şeyleri söylemeyin. Tamam mı?
Tamam ben onları çıkarttırırım istiyorsan.
Ha?
Sorun yok.
Tamam mı?
Or
Ben size bütün her şeyi söyledim. Tamam mı?
Hmm.
Ne zaman görüşüldü? Talisca ve menajeriyle ne zaman ilk kez görüşüldü? Ve ben şimdi soruyorum. Niye bir buçuk sene? Tamam mı? Benim söylemediğim şeyleri kalkıp burada ben söylemiş gibi böyle lanse ederseniz, ha o zaman küfür yediğiniz zaman, tamam mı? Ya ben oraya geldiğim zaman adam gibi karşıma çıkacaksınız, tamam mı? Ya da benim söylemediğim şeyleri burada söylemiş gibi şey etme. Sedat sen neredesin baba? Bir senedir yoksun amına koyayım. Kayıpsın, hayırdır?
Oo, herkes
Oo.
Hayırdır baba? Hayırdır? Şimdi gülücükler atıyorsun.
Herkese gider yapıyor.
Ha, bir,
Bugün Orhan abi lütfen abi.
Orhan, Orhan, Orhan
bir, bir
Bugün
abi
senedir kayıp
Orhan abi.
gece gece kaldırmış.
amına koyayım.
Bugün Orhan abi şey yapmayalım.
Hayırdır?
Fazla şey istemiyorum. Orhan abi lütfen arkadaşlar böyle kötü yorumlar yazmayın bana Orhan abiyle ilgili lütfen.
Abi bak benim abi bak abi bak abi y- yazsınlar bak, benim onda bir sorunum yok. Benim sadece şunda sorunum var. Benim söylemediğim şeyleri burada söylerseniz, dalga geçerseniz ben abi bak ben de sizle dalga geçerim.
Orhan abi şunu söyledi. Ben düzelteyim o zaman istersen. Orhan abi dedi ki gelmeyecek demedi.
Bak bir dakika sözümü bitireyim.
Evet.
Ben de sizle dalga geçerim.
O Erkan ben
Tamam mı? E, götü
Yok
ben
yiyen de
gelmeyecek demedi de
Erkan
şey der, bu kadar.
şey dedi. Şu anda bir teklif yok dedi.
dedi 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 gelmeyecek dedi abi.
Bak yok. Biz dedik ki teklif var dedik.
Dedi abi.
O dedi ki teklif yok dedi. Sonra dedi hani böyle parasını verirsen alırsın. yirmi milyon, otuz milyon artık neyse eks rakam o zaman. Onu verirsen tabii ki alırsın. Ama dedi şu anda teklif yok. Biz orada ayrıştık zaten.
dokuzuncu ayda siz Talisca ismini ortaya attınız. Bugün ayın yirmi yedisi, Talisca halen daha yok.
Ben soruyorum, niye bu kadar uzun sürdü?
Senle iddiaya girdik. Bak Orhan abi on forma, ben on forma,
Abi bak bir
Yok ben
Erkan abi de Erkan abi
dakika Hasan,
istemiyorum.
vazgeçti o on
Ben istemiyorum
Hasan,
formadan.
forma. Orhan bana çok
Hasan bak
Heh.
fazla iyiliği var.
ben Hasan bak ben kimseyle iddiaya girmedim.
Söz verdim dağıtacağım diye.
Bir dakika senin çocuklarını sikeyim.
Oğlum F F T V'de herkes istiyor.
Dur abi öyle deme.
Bir dakika, bir dakika. Sen bir gün burada benim hakkımda ben hiçbir şey bilmeden kalkıp benim adıma on tane forma dağıttın mı? Lan. Ha, on, işte o on tane formayı da ona sayarsın, tamam mı?
Ta, abi sen niye Fenerbahçe genç çocuklara on tane forma vermiyorsun şimdi?
Öyle
Ben onu anlamadım.
ben sana söylüyorum ya, sen benim adıma bana sormadan bir dakika, bir dakika, bir dakika ya bir şey soruyorum.
Hayır tamam ama bir şey diyeceğim. Onu orada orada yüz otuz tane forma dağıttık. on tanesine de sen sponsor oldun.
Bir, bir dakika bak ben diyorum ki sen benim adıma bana sormadan sen kimsin ki benim adıma on tane forma yazıyorsun da ondan sonra kalkıp bana yalvar yakarıp işte abi ben söz verdim.
Terbiyesiz Hasan.
Benim adıma niye konuşuyorsun abi?
Evet,
Benden habersiz niye insanlara söz veriyorsun?
Abi bu kadar acıttıysa hesabını ver, gönderelim on formanın parasını ya.
Yo hayır acı a, a, a- baba iste.
Aradan iki yıl geçti amına koyayım. iki yıl sonra hala içinde yara olarak kaldıysa gönderelim abi.
Yo acı bak Hasan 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 bak beni parayla şey etme baba.
Kaç frank? beş yüz frank mı?
Sen ilk önce işini yap.
Ben, ben etmiyorum abi.
Paranı güzel kazan. Tamam mı? Ha.
Ben etmiyorum. Bizim Allah
Hasan,
Ama benim adıma konuşma.
şükür biz kazanıyoruz. Sen neyi anlatıyorsun ben anlamadım.
Hasan Orhan abi bugün
Konuşma.
Orhan abi bir şey diyeceğim sana.
tamam.
Sen tutamayacağın sözler verme abi. Yiyemeyeceğin şeyin altına da girme bundan sonra. Çünkü o gün biz seninle iddiaya girdik. Burada boş boş konuşuyorsun şimdi abi.
Hasan, Hasan.
Herkese saldırıyorsun.
Oğlum bak gene başladın.
Herkese üst perdeden konuşuyorsun.
Bak ya Hasan, Hasan, Hasan.
Konuşmana gerek yok. On formanın amına koyayım. Ben veririm insanlara. Senden forma şeyimiz mi var bizim?
Bak bir daha söylüyorum.
Hasan yapmayın birbirinize kardeşim ya.
Biraz kendine gel.
Sanki ihtiyacımız var ya.
Biraz kendine gel. Tamam mı?
Sen kendine gel abim benim. Sen
Bak
Şşş, tamam abi biriniz
kendine. Sen gel,
oraya gelirim
ya.
odaya girdiğinden beri
sikerim seni bak.
Tamam siktir edin.
Bak oraya gelir sikerim seni.
Oğlum böyle yani demek ki sevinmeyi bilmiyorsun. Gerek yok.
Orhan abi sen adam değilsin. Bak ben sana bir kere daha söyleyeyim.
Gerek yok. Gerek yok.
Sen
Kapatın abi ya. Yayını kapatacağım vallahi.
adam değilsin.
Bak bak bana adam
Tamam mı? Senin gram adamlığın yok.
Ya yapmayın işte.
Bak senin gram adamlığın yok.
Birbirinizi işte.
Erkan kapat Erkan.
Eğer ki bak
Erkan
Bundan
gram adamlığın yok
kapat Erkan.
sonra devam ederseniz vallahi
senin.
Hasan
Erkan kapat.
ikinizden de konuşmam.
Senin yüzde bir bak yüzde bir adamlığın varsa
bunları ben sana yedirmezsem, ben bunları ben sana yedirmezsem.
Tamam Erkan.
orospunun oğlu Orhan. Yüzde bir adamlığın varsa bak orospunun evladı buraya gelirsin. Yüzde